Bu arada Frozen Solus'u düşüren vuruşunu yaptı şimdi. Beşiktaş Espor'da o bölgede güzel yer tuttular aslında ama Solus sanırım alt katlarda küçük bir açı verdi ve o açının karşılığını naklanarak aldı. Şimdi takım arkadaşı Selim'e doğru ilerliyor. Selim Solus'u yakalayıp oyun alanına tekrar döndürecek. Beşiktaş Espor'un bulunduğu bina yükseklik avantajını en çok elinde bulunduran bina dediğimiz sırada Buradayız ekibinden Catch ve Fenerbahçe'den Rip'in fight'ı başladı ve Catch orada Rip'i düşüren vuruşunu yaptı. Şimdi etrafını saran Fenerbahçe oyuncuları var. Catch orada dokunmayı da düşürdü. Şimdi Rebellion geldi.
Rebellion'u da düşürdü.
Rebellion'ı da düşürdü.
bir vs dörtlü Clash mı izleyeceğiz? Boçka üzerine doğru oynayacak mı?
Boçka da damage yedi bu arada.
Boçka eğer o damage'i almasaydı pick yapacaktı. Şimdi Boçka'nın üzerine doğru belki de oynayacak mı dedim ki atladı.
Hızlıca oynayacak ki.
Üzerine de oynadı. Boçka'nın canı bayağı biraz içeriye doğru hızlı gerçekleştirdi ve burada bir vs dörtlük mükemmel bir clutch attı.
Bravo ki.
Geç. Geç. Geç ne, Geç ne yapıyorsun Geç?
Muhteşemdi.
Woo.
Harika bir fight izledik. Harika bir clutch izledik. Muhteşemdi. Gerçekten kusursuz bir clutch izledik o bölgede. Harikaydı Catch. Ve takımının son oyuncusu, yani destek verebilecek kimse yok. Hadi iki kişi olursunuz, üç kişi olursunuz, clutch atarsınız, yine arkanızdaki arkadaşlarınıza güvenebilirsiniz ama şu dakikada takımının son temsilcisi Catch harika bir clutch'la takımının hanesine dört kill yazdırdı orada.
Yani bilmiyorum benim sesim nasıl oldu orada ama heyecandan hani hiçbir şey diyemedim. Şu anda Getsu ekibi de Respect ekibinin üzerine doğru oynuyor. Jetkil Arkon ikilisi var orada. Jetkil'in aklamayı başardılar. Hemen Kalsi geldi arkasından. Arkon'un aklamayı başardı. Spron'un aklı durumda. Kalsi takım arkadaşı Spron'u kaldırmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Bu arada Beşiktaş ekibinden Clutch'a doğru bir geçiş gerçekleştirelim. Clutch Frozen tarafından fark edildi şimdi. Kendini hemen cover'a çekmeye çalışıyor ve rahatlıkla çekti cover'a. Lavza'da Aksu karşı karşıya burada Respect ekibinden. Nokta atışı bir nade mi geliyor? Arkasından nade'in damage'i, Thompson'ın damage'i. Ve Flavs buradan o kill skorunu, takımının ilk kill skorunu almayı başardı. Bu arada Kazers Nexuel Gaming ekibinin direkt olduğu bölgeye bir kapı attılar araçlarıyla. İkisi de aynı anda naklandı. Reds de Kazers de aynı anda naklandı. İkisi de Kudur'a naklandı. Ve o kill skorlarını şimdi takımına kazandırmak istiyor. Oraya doğru da bir nade gidecek.
Kudur'un neydi geldi o bölgede? Krevjol'den Reds'e veda ettik. Solus'un vuruşuyla şimdi Frozen'ın duruma düşen oyuncu hızlıca hanesine killini yazdırıyor Solus. Kendisinin ikinci takımının dördüncü killini aldı. BEŞİKTAŞ Espor'da Wild'da Bitcoin'den Ceng'i düşürdü. Hemen arkasından Piki'yi düşüren vuruş geldi. Hemen sonrasında Trap orada Wild'ın aklayan vuruşunu yapıyor. Wild'da takım arkadaşlarının destek verebilmesi lazım. Oldukça da coverlı bir bölgede Selim sanırım onu yakalamak için o bölgeye hızlıca ilerleyen oyuncu. Rüya Gaming ekibinde de Kudur dört kill oynayan oyuncuları. Sonrasında Yekta, Frozen ve Nihat'ın birer killleri var. Oyun alanı bu arada Krevjol'den hafızı.
Geç bu arada zannedersem Circle dışına veda edecek bir diğer isim. Şu anda kit sıkıntısı oyun alanına veda ediyor.
Oyu çok basması lazım. Basması lazımdı ama belki orada ilk olarak şeyi bassaydı, medkit'i bassaydı bir şansı daha, belki birkaç adım daha atabilirdi ama harika bir fight izlettirdi bize. Seyir zevki gayet güzel bir fight izledik. Sonrasında oyun alanı darbeleriyle oyuna veda etti. Şimdi oyun alanının ortasında beş takım on bir oyuncu var. yedinci alanın içerisindeyiz. sekizinci alana doğru ilerliyoruz. Oldukça yoğun fightların geçtiği bir Miramar haritasıydı yine.
Evet. Yekta bu arada Team Bitcoin ekibinden Ceng'in aklamayı başardı. Evet. sekizinci Circle'a doğru ilerliyoruz. beş takım on bir oyuncu. Çok çok fazla. Ve Team Bitcoin ekibi şu anda Circle dışı kalmış durumdalar. Ve iyi ki o ilerleyişine devam ediyor. Karşılarında Beşiktaş ekibi olabilir. Ki o da şu anda Circle'a veda mı edecek yoksa kendisini hemen hızlı bir şekilde cover'a çekti ancak yeri çok çok tehlikeli bir yer. Kalsi bu arada Knight'ı durumda takım arkadaşı Argo tarafından kaldırılacak. Ve giden Onate Selim'in neydi? Buradan Peki almayı başardı. Kalan son üç takım. Yekta'dan bir nade denemesi gidiyor. Bu arada Kalse'nin olduğu bölge Clutch'tan da gitti. Hemen arkasından Yekta'dan da Molotov kokteyli gitti zannedersem. Yanıcı gitti. Ve Beşiktaş ekibi şu anda Next Rüya Gaming ekibinin üzerine doğru oynamaya başladı. Solus'un kamerasına doğru geçiş gerçekleştireceğim. Oradan da Clutch'a bakalım. Clutch çünkü en yakın isimdi. Clutch buradan Yekta'yı naklamayı başardı. Şimdi Selim Solus ikilisi. Arkasından bir nade daha gelecektir diye düşünüyorum şu anda içeriye doğru. Solus. Selim özür dilerim buradan. O kill skorunu alan isim oldu ve Getsu ekibiyle üçe ikilik bir pozisyon içerisindeler şu anda. Solus'tan giden arka arka sprey denemeleri var. Argo'ya doğru bakmak istiyorum. Solus'un kamera açısında silah bug'ı var zannedersem. Geçiş yaptığımız esnada görüntü gelemiyor bizlere. Bayağı bir açı verdi ve şu anda Kalsi ayakta kalan son isim Circle dışına çıkarttı kendisini.
Oo, Argo.
İki oyuncu birden karşısına çıktı ancak günün ikinci maçı A, B, C ve E grubu arasında geçen maçın galibiyetine Beşiktaş ekibi, siz sevgili izleyenlerimize zaten ekranlarda görmektesiniz.
Şimdi üstüne Beşiktaş oyuncular çekecek.
Şu anda galibiyeti almış durumdalar. İkinci sırada Getsu ekibi, üçüncü sırada Next Real Gaming, dördüncü sırada Team Bitcoin, beşinci sırada Deep, altıncı sırada
Baktığımız zaman Beşiktaş Espor'u iki bin seksen altı damage ve dokuz kill sayısıyla birinci sırada görüyoruz. Hemen arkasında ikinci sıradaki Getso Spor iki yüz doksan dokuz metre, yine güzel bir mesafe.
yani istiyorum ben de sevgili izleyenlerimizi çok çok fazla sabır, sabırsız bırakmak istemiyorum. İkinci maçın sonucuna göre Beşiktaş ekibi yirmi dört puanla birinci sırada. Hemen arkasından Next Real Gaming ekibi geliyor on dokuz puan ve üçüncü sırada da Getsu ekibi on yedi puanla sıralamaya girmiş durumda. Genel skor tablosunu siz sevgili izleyenlerimizin ekranlarında iki maçın sonuçlarına göre skor tablosunu verdiğimde Getsu ekibi otuz üç puanla birincilik sırasında devam ederken ikinci sırada Team Bitcoin ekibi yirmi yedi puan ve üçüncü sırada da S iki G ekibini görüyoruz yirmi dört puanla. Arkasından Beşiktaş ekibi geliyor yirmi dört puan ve beşinci sırada da World of Wonders ekibi yirmi dört puanla.